VanGölü TV ekranlarında yayınlanan Gündemdekiler programının bu haftaki konuğu HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu oldu. Yapıcıoğlu evlilik fonu ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu evlilik fonu ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
Gençlerimizin şöyle bir problemi var. Biraz önce kısaca değindim. Evlilikle ilgili bir sıkıntı var. Gençlerimiz yuva kurmakta zorlanıyor. Ayrıca yuva kurmaya korkuyorlar. Çünkü boşanma oranları gittikçe artıyor. Evlilik sayıları düşüyor. Evlenme yaşı gittikçe daha ileri yaşlara doğru tırmanıyor. Bu bir sıkıntıdır. Eğer bir memlekette bekarların sayısı artıyorsa, eğer bir memlekette boşanmış insanların sayısı artıyorsa gerçekten bunun çok farklı sonuçları da olabiliyor ve memleketin huzuruna olumsuz bazı etkileri oluyor. Mutlaka biz diyoruz ki biz ailenin korunması lazım ve gençlerin evliliğinin önündeki engellerin kaldırılması lazım. Mesela şöyle bir önerimiz var.
VanGölü TV'de yayınlanan gazeteci Ziya Türk'ün hazırlayıp sunduğu Gündemdekiler programının bu haftaki konuğu HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu oldu. Yapıcıoğlu şu öneride bulundu.
Bu bugünkü bir öneri değil. Ta parti programımızı yazarken parti programına derc ettiğimiz hususlardan bir tanesidir. Diyoruz ki şu andaki mevcut kanunlara göre geride mirasçı bırakmadan vefat eden vatandaşların mirası hazineye kalıyor. O insan niye geride mirasçı yoktur? Muhtemelen bir yuva kuramamıştır ya da kurmuşsa yürütememiştir ya da işte herhangi bir şekilde çoluk çocuğu olmamıştır, nesli devam etmemiştir. Şimdi o insanın farklı nedenlerle nesli devam etmemiş olabilir. Ama öbür taraftan evlenemediği için neslini devam ettiremeyen gençler varsa, nesli devam etmediği için mirası devlete kalacak olan kişilerin mirasını bir fona aktarın, onların mirasıyla maddi sebeplerle evlenemeyen gençlerimizi evlendirelim.